Öncelikle programımıza hoş geldiniz Hakan Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de çok iyiyiz. Öncelikle sizleri tanıdıktan sonra firmamızın kuruluş hikayesini sizlerden öğrenebilir miyiz diyelim. Daha sonrasında işletmemizdeki ürün yelpazelerimiz nelerdir detaylı bir şekilde izleyicilerimize aktaracağız.
Ben Hakan Karagöz, yirmi iki yaşındayım, genç girişimciyim. Çocukluğumdan beri çalışmak çalışmakla geçti hayatım.
Hı hı.
E, bu sayede ticareti, insanları, e, birçok şeyi öğrenmiş oldum. E, sorumluluk sahibi yetiştim. E, böyle bir iş fikri denk geldi. Çocukluğumdan beri kendi işimi yapmak istiyordum. E, yeni açılan bir firmayız. İki aylık bir süreç içerisindeyiz. E, çok iyi ilerliyoruz. E-ticarette ağırlık veriyoruz şu an. Bu şekildeyiz.
Aslına bakıldığı zaman e, şunu söyleyebiliriz. Bizler burada yeni açılan bir işletmeyiz dedik. Özellikle de yeni açılmamıza rağmen çok güzel geri dönüşler alabiliyoruz.
Evet.
Aslında bunun sebebi de başarıyı kısa sürede elde edebilmemiz değil mi?
Evet öyle.
Peki bu bölgede özellikle de bu sektörde nelere dikkat etmeliyiz? Evet, bu sektöre başladık dedik ama e, bu sektörün zorlukları nelerdir ya da burada sizin gibi genç girişimcilerimiz nelere dikkat etmeliler?
Bu sektörün zorlukları önemli olarak para kazanmak değil, e, verdiğin ürünü sağlam bir şekilde gönderebilmek. E, biz de bunu çok güzel bir şekilde yapıyoruz. Yani öyle umut ediyoruz geri dönüşlerden dolayı.
Hı hı.
E, yaptığınız, e, gönderdiğiniz e, mal ve hizmet güzel olduktan sonra geri dönüşlerde insanı daha çok mutlu ediyor ve daha şevkle işe sarılabiliyoruz. E, bu yüzden e, bu işe başladığımızdan dolayı çok mutluyum.
Ve özellikle de geri dönüşlerden bahsettik.
Evet.
Burada müşteri memnuniyetini de çok güzel bir şekilde sağlayabiliyoruz. E, kendi ekip arkadaşlarımız burada müşteri memnuniyeti adı, adı altında yapmış olduğumuz çalışmada nelere dikkat ediyor? Özellikle de geri dönüşlerimiz nasıl ilerliyor ve kargo süreçlerimiz nelerdir?
E, kargo süreçlerimiz e, genellikle ilk sipariş kesildiği andan itibaren e, direkt hazırlamaya, hızlı bir şekilde teslim etmeye yönelik işler yapıyoruz. E, kargomuzu şeffaf olarak temiz bir şekilde göndermeye özen gösteriyoruz. Hani müşterimizin özel bir isteği doğrultusu varsa ona istinaden daha dikkatli davranıyoruz. E, genellikle bu şekilde ilerliyor kargo sürecimiz.
Ve aynı gün içerisinde de kargo imkanlarımız bulunuyor dedik.
Evet.
Hızlı teslimat sağlayabiliyoruz bu alanda.
Evet. E,
Peki buradaki ürünlerimiz nelerdir? Şimdi ürün içeriğimize girersek burada özellikle de tercih edilen ürünlerimiz nelerdir? Burada birden fazla mama çeşitliliğimiz mevcut aynı şekilde. Bunlar nedir ya da tercih edilen buradaki çeşitliliğimiz nelerdir? Ve tabii ki bizleri izleyen izleyicilerimiz ve burada e, bizlerle satışta olan aslında danışmanlarımız diyelim. Danışmanlarımız da nelere dikkat ediyor bu süreçte?
Ee, Biz bu işe girdiğimiz zaman e, özellikle e, kendi evcil hayvanımız da var bu arada, fıstık.
Hı hı.
Ama onu da dikkate alarak, yani kendimizden de bildiğimiz bir şeyleri katarak E, en iyi ürünü seçmeye çalıştık. Yani bu şöyle oluyor. En iyi ürünü seçerken sadece maliyet yükseltip e, en pahalı ürünü almak değil. Hani her insana hitap edebilecek, her e, miktara hitap edebilecek ürünler bulmaya çalıştık. Yani bulduğumuz ürünler de çok şükür iyi gidiyor. Ee, biz de memnunuz. Hı hı. Sattığımız insanlar da memnun. Şu an e, kedi maması, köpek maması, kedi kumu gibi evcil hayvan ürünlerini yoğunluk gösteriyoruz.
Peki burada evcil hayvan ürünlerinde özellikle de nelere dikkat etmeliyiz? Yani ürünlerimizin içeriğinde neler bulunuyor? Buradan hayvan severlerimize neler söylemek istersiniz?
Evcil hayvan ürünlerini alırken ilk önce kendi hayvanınızı iyice bir tanımanız lazım. Ee, şöyle bir şey oluyor. Yeni bir markaya geçeceğiniz zaman o marka ne kadar iyi olursa olsun evcil hayvanınız e, hemen adaptasyon olamıyor. Yani bu yüzden ona biraz yarım yarım vererek alıştırma süreci oluyor. Bu alıştırma sürecini yapmazsanız hiçbir mamadan verim alamazsınız. Ve aynı zamanda eğer yavru bir evcil hayvanınız, yavru bir köpeğiniz, kediniz varsa ona özel bir mama almanız lazım. Bu şekilde herkes e,
Aslında sınıflandırabiliyoruz da diyebiliriz.
evet.
Farklılık devamlı gösterebiliyor.
Evet.
Peki P E T kırk beş olarak burada indirimlerimiz nelerdir? Kampanyalarımız mevcut mudur? Çünkü e, özellikle de kısa sürede bir başarı yakaladık dedik. Çok yoğun çalışıyoruz. Burada bizleri izleyen izleyicilerimiz bizlere ulaşmadan önce hangi sosyal medya hesaplarından bizlere ulaşım sağlayabilirler? Ve her ay boyunca bir indirimimiz, kampanyamız mevcut mudur?
Ee, şimdi biz e-ticaret ağırlıklı olarak çalıştığımız için çalıştığımız e-ticaret şirketlerine devamlı olarak bir kampanya ayları oluyor. Ve biz bu kampanya aylarının hepsine katılıyoruz, katılmaya çalışıyoruz diyebilirim. Yani şu ana kadar katılmadığımız bir kampanya yok zaten yeni başladığımız için. Ya bu şekilde de devam etmek istiyoruz. Çünkü kampanyalar bize çok fazla olumlu dönüş yapıyor. Ee, yeni müşteriler kazandırıyor. Ya bizim amacımız aslında burada para kazanmak değil, müşteri kazanmak.
Her kitleye hitap edebilmek de diyebiliriz.
Evet öyle. Şimdi e, öyle bir duruma geliyoruz ki yani bizi burada görmeye gelen insanlar da oluyor. Hani bu bizi çok mutlu ediyor. Hele ki yeni başladık. Yani insan korka korka başladığı için bu işlere e, böyle şeyler görünce daha şekle, daha mutlu bir şekilde devam etmek istiyor iş hayatına. E, o yüzden hani kampanyalar bizim için çok iyi bir şey. E, hem müşteriler için de ama bizim için kat kat daha fazla yararı oluyor, avantajı oluyor.
Avantajları olabiliyor.
Evet.
Davetsiz Misafir programımızın değerli izleyicileri, bugün sizlere Manisa bölgesinden seslendik. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.